Beni bambaşka bir insan yaptığı için ona gerçekten çok teşekkür ederim. Ve sizlere bugün bizi burada yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Neslihan. Neslihan Hanım.
Gelmeyecek misin?
Gelemeyeceğimi söyledim.
Salih abla.
Salih abla bırakın gitme. Gitme, silah var elinde. Salih abla bırak ayağını, silah var elinde diyorum. Dur sakın dur. Dur.
Abla ne oluyor?
Dur dur Fatih dur.
Neslihan! Neslihan ne yapıyorsun sen?
Neslihan delirdin mi? Delirdim. Evet delirdim. Bana ne yaptın sen Savaş? Şu halime bir bak. Bana bir bak lütfen. Bana söz vermiştin, hatırlıyor musun? Ya siz Rezzan Hanım? Hani bir tek beni gelininiz olarak görüyordunuz. Beni oğlunuza yakıştırıyordunuz. Ne oldu? Bir köylü kızı bozamazdı hani bu işi. Ne çabuk unuttunuz.
Ben şimdi bunun hesabını kimden soracağım ha? Söyle Savaş. Ben şimdi bunun hesabını kime sorayım?
Bana soracaksın. Anlıyor musun? Sadece bana soracaksın. Ama buradaki insanları korkutmaya hakkın yok. Eğer bir derdin varsa o dert benimle. Ve bunun hesabını bana soracaksın.
O zaman soruyorum. Neden?
Çünkü seviyorum. Çünkü aşık oldum. Neslihan bak. Ben hayatımda ilk defa bir kadını bu kadar çok sevdim. Tamam. Sana bazı sözler verdim. Doğru. Annem seni gelin olarak gördü. Ve sen beni sevdin. Sadece sevdin. Kabul. Ama sen de beni anla. Ben Ayşen'i gerçekten çok seviyorum. Şimdi madem soruyorsun, o zaman söyleyeyim. Ya o silahı indir ve buradan çek git. Ya da beni vur. Ama buradaki insanlara ve Ayşen'e zarar verme. Çünkü onların hiçbir günahı yok. Anlıyor musun?
Savaş yaklaşma.
Ben Ayşen'i gerçekten çok seviyorum. Ve buna kimse engel olamaz.
Dur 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 Fatih, dur Fatih. Ay.
Savaş!
Ne olur oğlumu kurtarın.
Çabuk be, havlu bir şey getirin çabuk! Savaş tamam, iyi olacak.
Oğlumu kurtarın ne olur. Abi.
Tamam kardeşim.
Allah'ım lütfen. Yalvarırım Allah'a. Lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen yalvarırım. Ne olur oğlum kurtarın.
Hanımefendi müsaade edin. İçeride bir kişi var zaten.
Rezzan Hanım, sakin olun. Gerçekten yarası ağır değil. Bir şey olmayacak.
Fatih doğru söyle, doğru söyle. Ne olursun gerçekten önemli.
Süreyya bir şey olmayacak. İyi.
Anahtarları getir Elmas. Çabuk olun, çabuk olun.
Kaybedecek zaman yok. Fatih arabayı al. Hemen gidin, hemen.
Anne yürü. Aç çabuk. Ah oğlum. Oh.
Ayşen. Ayşen tamam. Ağlama, iyiyim ben. Hemşire hanım. İyi olduğumu söylemezseniz <coughs> benimle değil onunla uğraşmak zorunda kalacaksınız.
Ama Savaş.
Şş, tamam. Tamam iyiyim ben.
Lütfen korkmayın artık. Kurşun boşluğuna denk gelmiş. Yani sadece sıyırmış. Korkacak hiçbir şey yok.
Eminsin değil mi Fatih? Bak bir şey olmayacak.
Süreyya sence böyle bir konuda yalan söyler mi?
Neslihan bunu nasıl yapar? Nasıl yapar anlayamıyorum.
Anne, bak Fatih bir şey olmayacak diyor. Tamam mı? Bir şey yok diyor. Sakin ol.
Savaşı kaybettim sandım bir an. Oğluma bir şey olursa yaşayamam. Dayanamam buna.
Anne tamam, tamam. Tamam bir şey olmayacak. Geçecek.